Allah insanı bilmediği bir günahı işlemesinden dolayı sorumlu tutar mı? Bilmediği ama bilmek zorunda olduğu bir günahsa sorumludur. Yani mesela herkes bilmek zorundadır yani belli başlı haramları. Niye bilmiyor? Her şeyi biliyor da buna gelince mi bilmiyor? Ama bazı haramlar var ki herkes bilmeyebilir. Yani ilim adamlarının bildiği, daha ince olan, herkesin haram olmadığını anlayamayacağı, emin olamayacağı bazı haramlar olabilir. Ama içkidir, kumardır, faizdir falan, bunların haram olduğunu bilmeyen mi var? Bunları bilmiyordum demek mazeret olarak kabul edilemez. Herkesin bildiği, bilebileceği, bilmek zorunda olduğu zaruret-i diniyeden olan bir şeyi bilmiyorsa, bilmediği için günahkardır. Bilmek zorunda. Bilmek de bir emirdir yani. Öğrenmek zorundasın. Namazı bilmiyordum. Bileydin. Öğreneydin. Mesela dükkan açıyorsan, mesleğin neyse o meslekle ilgili helalleri, haramları öğrenmen lazım. Evleniyorsan evlilikteki haramları bilmen lazım. O zaman evlenme. Öğreneceksin kardeşim. Ya ben alim miyim? Ya alim olmak gerekmez ki. Sen alim olmayı zaten bu kadar basit mi sanıyorsun yani? Alim olmak böyle 3-5 tane haramı bilmek midir yani? Zaten cahillerin işidir haramların, ana haramları bilmek cahilin işidir zaten. Yani bunu bilmek için alim olmaya gerek yok. Belli başlı haramları bile sen bilme, yap. Ondan sonra ben bilmiyordum. Niye sen maliyenin kanunlarını öğreniyorsun da, okulda matematik, fizik öğreniyorsun da, nasıl para kazanılır yöntemlerini öğreniyorsun da, nasıl vergiden kaçırılır yöntemlerini öğreniyorsun da, buna gelince mi bilmiyordum? Öğrenmek zorundasın.